Sevgili öğrencilerim, merhabalar hepinize. Uzaktan eğitimde yeni bir dersle birlikteyiz. Bu derste yeni ünitemize geçiyoruz. Yeni ünitemiz etkin vatandaşlık ünitesi. Biliyorsunuz üretim, dağıtım, tüketim ünitesini bitirdik. Hatta çoğunluğunuzun katılımıyla bu üniteyle ilgili bir değerlendirme çalışması yaptık. Şimdi yeni ünitemize geçelim istiyorum ben. Yeni ünitemizde şimdi ders kitabında 152. sayfadan başlıyoruz bu ünitede ve kurumlardan bahsedeceğiz. Devlet kurumlarından. Ben hemen size ders kitabından ünitemizi bir göstermek istiyorum. Şöyle hemen. Evet, halka hizmet veren kurumlar diye geçiyor. Gördüğünüz gibi etkin vatandaşlık ünitemizin ismi ve ilk konumuzda halka hizmet veren kurumlar. Şimdi ben bu konuyu size buradan anlatırken birkaç kaynaktan ekran görüntüsü vererek anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda da onları size özetlemeye çalışacağım. Şimdi öncelikle kurum kavramı üzerinde bir durmamız gerekiyor. Kurum, kanunlar çerçevesinde vatandaşa hizmet vermek için oluşturulmuş resmi nitelikteki merkezler anlamına geliyordu. Bütün kurumlar kanunlar çerçevesinde oluşturuyordu. Peki o zaman aklımıza şu gelmeli. Niye kurumlar var? Neden? Biz kurumları öncelikle resmi ve özel kurumlar diye ikiye ayırıyoruz. Bu ayrımı öncelikle bilmemiz gerekiyor. Halka hizmet veren kurumlar dediğimizde bir resmi kurumlarımız var, bir de özel kurumlarımız var. Biz şimdi öncelikle resmi kurumlarımızdan bahsedeceğiz. Halka hizmet veren kurumlar neden var sorusunu sormuştuk. Bir defa toplumu oluşturan insanların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için temel bir takım ihtiyaçları var. Mesela sağlık temel ihtiyaçtır. Eğitim temel ihtiyaçtır. Güvenlik temel ihtiyaçtır. Ve biz bütün bu ihtiyaçlarımızı kendi başımıza karşılayamayız sevgili öğrenciler. Bunları karşılayacak bir takım insanlar, bir takım kurumlar lazım bize. O yüzden de insanımızın ihtiyaçlarını karşılamak için çalışan birçok kurumumuz var.
Şimdi biz bu kurumları dediğimiz gibi iki grupta topluyoruz. Bunlardan birincisi resmi kurumlarımız, ikincisi ise özel kurumlarımız olmak üzere. Şimdi ilk cümlemiz zaten dediğimi özetliyordu. Neydi? Toplumu oluşturan bireylerin mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi için eğitim, sağlık, güvenlik gibi temel ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyordu. Eğer bu ihtiyaçları karşılanmazsa biz insanlar mutlu ve huzurlu yaşıyorlar diyemeyiz. Şimdi biz resmi kurumlarımızı ya da bütün kurumlarımızı belli başlıklar altında topluyoruz. Nedir bu başlıklar? Eğitim alanında hizmet verenler, sağlık, ulaşım, güvenlik, adalet, haberleşme ve iletişim. Kurumları bu şekilde sınıflandırabiliyoruz. Neymiş bir daha söyleyelim. Eğitim kurumlarımız var, sağlık kurumlarımız var, ulaşımla ilgili kurumlarımız var, güvenlikle ilgili kurumlarımız var, adaletle ilgili kurumlarımız var, haberleşme ve iletişim ile ilgili kurumlarımız var. Şimdi bunları başka bir kaynaktan da yine ben size aynı şekilde göstermeye çalışayım. Buradaki kaynağımızı da biraz daha farklı bir şekilde gösteriyor. Diyor ki devletin bir takım ihtiyaçları karşılamak için kurduğu kuruluşlar vardır. Biz bunlara resmi kurumlar deriz. Devletimiz ne için kurmuştur bu kurumları? Toplumun huzurunu sağlamak, refahını yani rahatını sağlamak için, ülkenin bütünlüğünü ve bağımsızlığını korumak için, vatandaşların her türlü gelişimlerini, iyiye doğru gidişlerini sağlamak için kurmuştur. Ayrıca bir de insanların temel hak ve özgürlüklerini korumak için oluşturmuştur. Şimdi demiştik ki biraz önce kurumların ilk grubunda eğitim alanındaki kurumlar var. Eğitim alanında çalışan kurumlar hangileri olduğu, nereye bağlı oldukları tamamen anayasa ile düzenlenmiştir. Şimdi kitabımıza tekrar geri dönecek olursak, kitabımız bunları bize gayet güzel bir şekilde anlatmış. Ben zaten burada beni dinledikten sonra sizden mutlaka kitabınızı okumanızı, tekrar etmenizi isteyeceğim. Mesela eğitim ihtiyacımızı karşılayan kurumlardan bahsediyoruz burada. Eğitim ihtiyacımız Türkiye'de anayasayla belirlenmiş. 12 yıllık bir eğitim var. İlkokul 4 yıl, ortaokul 4 yıl, lise 4 yıl, üniversite ise kişilerin kendi yetenek ve isteklerine bırakılmış. Ve eğitimde kesinlikle din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı söz konusu değil. Hiç kimsenin diğerinden bir ayrıcalığı, üstünlüğü söz konusu değil.
Ve başarılı öğrenciler devlet tarafından ya da özel kurumlar tarafından verilen burslarla destekleniyor. Yani belki de en büyük yatırım olan eğitimde devlet geleceği oluşturacak olan çocuklar için temel önlemleri alıyor. Şimdi ben hemen şuradan kalemimi almak istiyorum ve en önemli konunun en önemli yerini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bu eğitim kurumları dediğimizde acaba neler var? Öncelikle kreşler var bakın. Anaokulları var. Yine aynı şekilde ilkokullar var. Ortaokullar bu eğitim kurumları arasında, liseler, yabancı dil kurslarımız var, sürücü kurslarımız, üniversitelerimiz, halk eğitim merkezlerimiz. Bakın bütün bunlar toplumun eğitim ihtiyacını karşılayan kurumlar. Ve bu eğitim ihtiyacını karşılayan kurumların bir tanesi hariç, hangisi? Üniversiteler hariç hepsi nereye bağlı? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı. Eğitim ihtiyacımızı karşılayan kurumlar bu şekilde. Şimdi yine eğitim ihtiyacımızdan sonra sağlık ihtiyacımızı karşılayan kurumlara döneceğiz. Hemen şuraya bırakıyoruz. Bırakamadık. Evet arkadaşlar. Hemen bunu nereden? Mouse'a geçiyorum. Evet. Bunların da hepsini silelim geçerken. Sonra sağlık ihtiyacımızı karşılamamız için kurumlar. Şimdi sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Bugünlerde bunu özellikle görüyoruz. Sağlığımız için hepimiz evdeyiz, değil mi? Yani sağlıklı olabilmek için okuldan, sosyal hayattan, arkadaşlarımızdan, hepsinden ayrıldık ve evde kendimizi izole ettik. O zaman sağlık bizim için gerçekten çok önemli. Ve belki de devletin verdiği en temel, en olmazsa olmaz hizmetlerden bir tanesi. Şimdi sağlık kurumları dediğimizde peki nereler geliyor aklımıza? Hemen yine kalemimizi alalım. Aile sağlığı merkezleri geliyor öncelikle. Aile sağlığı merkezleri dediğimizde aile hekimlerimizden hizmet aldığımız merkezler geliyor. Sonra tıp merkezleri ve bütün hastaneler, özel hastaneler, devlet hastaneleri, bunların hepsi bizim sağlık ihtiyacımızı karşılayan kurumlar. Neymiş bir daha söyleyelim. Aile sağlığı merkezleri, tıp merkezleri ve hastaneler. Peki bütün bu kurumlar nereye bağlıdır ülkemizde? Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır. Bu ara bize her akşam açıklama yapan ve Sürekli ekranlarda gördüğümüz Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Şimdi sağlık ihtiyacımız bir ülke için en temel ikinci ihtiyaçtı. Gelelim şimdi üçüncü temel ihtiyacımız olan neye? Ulaşım alanındaki ihtiyaçlarımıza. Gidemediğimiz yer bizim değil. Nereye gidebiliyorsak, nereye ulaşabiliyorsak oralar bizim. Hatta hatırlayın bir önceki ünitede de hemen bir böyle birleştirme analiz yapalım. Ne demiştik? Hiç kimse elindeki parayla ulaşımın iyi olmadığı bir yere yatırım yapmaz. Neden yatırım yapmaz? Çünkü ben bir yere yatırım yapacağım, orada fabrika açacağım. Peki ben oradaki ürünleri düzenli bir şekilde hiç aksama olmadan nasıl dağıtacağım insanlara? Dağıtamayacağım. Dolayısıyla ulaşımın aksadığı bir yere ekonomik yatırım yapmak bile tercih edilmiyordu. Bu nedenle ulaşım çok önemli. İnsanların bir yerden başka bir yere ulaşımlarını, yani bir yere gidiş gelişine biz ne diyoruz? Ulaşım diyoruz. Zaten ders kitabımız hemen burada bize bu tanımı vermiş. Neymiş? Köyler, şehirler, ülkeler arasında bir yerleşim birimi içinde bir yerden başka bir yere gidişe gelişe ulaşım diyor. Ulaşım deyince günümüzde birçok farklı türleri var. Kara ulaşımı, hava ulaşımı, deniz ulaşımı, demiryolu ulaşımı gibi. O yüzden bu çok yönlü bir hizmet. Şuraya geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'nin Devlet Demiryolları, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Deniz Yolları ve limanlarımız sadece deniz yolları değil, Liman İşletmeleri Genel Müdürlüğü. Ayrıca Devletin Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, bunlar bizim ulaşım ihtiyacımızı karşılıyorlar. Demir yolları, deniz yolları, hava yolları ve karayolları. Bütün bu kurumlar nereye bağlı? Türkiye Cumhuriyeti'nin Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlı sevgili arkadaşlar. Şimdi aslında konumuz zor değil. Gerçekten basit bir konu ve ders kitabımızda konumuzu gayet güzel bir şekilde anlatmış. Ben sadece önemli yerlere dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Şimdi güvenlik ihtiyacımızın karşılaması için bize hizmet veren kurumlara geldik. Güvenliğimiz deyince aklımıza ilk önce kimler geliyor? Polis geliyor, Askerimiz geliyor, değil mi? Yani polisimiz ülkenin iç güvenliğini, asayişini sağlarken askerimiz ise genel olarak yurt dışına karşı güvenliğimizi ama gerektiğinde yurt içinde de güvenliği özellikle şehir dışındaki alanlarda sağlıyor diye biliyoruz. Güvenliğin olmadığı bir yerde yaşamın huzurla devam etmesi mümkün değil. Niye dışarı çıkmıyoruz arkadaşlar şu anda? Çünkü kendimizi güvende hissetmiyoruz. Ama maalesef bu seferki güvenliğimiz insandan kaynaklı bir güvensizlik değil, hastalık. İnsana dair ya da insanın sebep olabileceği her türlü konularda devlet bu kurumları aracılığıyla güvenliğimizi, huzurumuzu sağlamaya zaten çalışıyor. Şimdi baktığımızda güvenlik ihtiyacı için çalışan kurumlarımız nelermiş? Bakıyoruz, hemen şuraya geliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz var. Hemen onun altında Jandarma Genel Komutanlığımız var. Emniyet Genel Müdürlüğümüz var. Ve yine aynı şekilde bütün il ve ilçe merkezlerindeki emniyet müdürlükleri, polis merkezlerimiz var. Aslında bütün bu söylenilenleri toparlayacak olursak polisimiz askerimizden bahsediyor burası. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanı dediğinde hepsi askeri grup. Emniyet müdürlükleri, il ilçe emniyet müdürlükleri, bütün polis merkezleri dediğinde de polisimizi kastediyor. Şimdi peki bu kurumlarımız nereye bağlı? Hemen ona bakıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz yani bütün askeri birimlerimiz nereye bağlı? Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı. Peki polisimiz ve jandarmamız nereye bağlı? Polis ve jandarma ise ülke iç emniyeti sağladığından dolayı İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Bir kez daha söylüyorum. Silahlı kuvvetlerimiz yani kara kuvvetlerimiz, deniz kuvvetlerimiz, hava kuvvetlerimiz Milli Savunma Bakanlığı'na, Emniyet Genel Müdürlüğü yani polisimiz ve jandarmamız da İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Bundan sonra diğer bir başlığımız ise ne olacak? Adalet. Adalet konusuna hemen ekranımızı devam ettiriyorum. İnsanlar en eski dönemlerde, çok eski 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 dönemlerde ne zamanki toplu bir şekilde yaşamaya başlamışlar, o zamandan itibaren kurallar lazım olmuş.
Herkesin uyduğu ortak kurallarla hayat. Çünkü daha düzenli, daha az sorunlu devam ediyor. Peki adalet deyince hangi kurumlar gelecek aklımıza? Hemen kalemimizi alıyoruz ve bakıyoruz. Adalet dediğimizde şimdi Yargıtay yüksek bir mahkeme, Danıştay yine yüksek mahkemelerimizden, adliyeler, cezaevleri, adli tıp kurumları ve barolar. Barolar nedir diye aklınıza gelecek olursa avukatların bağlı olduğu resmi kurumlar. Bunlar bizim adalet ihtiyacımızı karşılayan kurumlar. Neymiş? Yargıtay var, Danıştay var, adliyeler yani mahkemelerin bulunduğu binalar var. Ayrıca cezaevleri var, adli tıp kurumları ve barolar var. Tabii ki bütün bunlar da doğal olarak nereye bağlı oluyor? Hemen rengimizi değiştirelim. Bütün bunlar da elbette ki Adalet Bakanlığı'na bağlı oluyor. Şimdi yine buradaki ekranımızı da temizledikten sonra geldik haberleşme ve iletişim ihtiyacımızın karşılanması için hizmet veren kurumlarımıza. Şu an itibarıyla, yani şu an içinde bulunduğumuz bu karantina günlerinde belki de haberleşme ihtiyacımız, iletişim ihtiyacımız her zamankinden daha fazla. Çünkü yakınlarımıza sarılamıyoruz, onlarla bir araya gelemiyoruz, dışarıda sosyal faaliyetlerde bulunamıyoruz. Bu durumda da belki evimizden onlarla her istediğimiz zaman her şekilde haberleşebilmek çok önemli. Biz haberleşiyoruz ama acaba bu hizmetleri hangi kurumlar bizim için sağlıyorlar? Bir de ona bakmak lazım. Şimdi ne zaman haberleşme ve iletişim bu kadar önemli derseniz, önemli oldu derseniz, ne zaman ki teknoloji dünyada gelişmeye başladı, gelişti, haberleşme ve iletişim de hızla, gerçekten takip edilmesi zor bir hızla gelişti. Şimdi burada bakacak olursak, öncelikle iletişim ve haberleşme dediğimizde her türlü televizyon ve radyo kurumu, bütün özel televizyonlar, ayrıca TRT, hemen yine dikkatinizi çekmek için işaretleyelim. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu olan TRT, Yine aynı şekilde Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz biliyorsunuz internetle birlikte çok önemli bir hale geldi. Cep telefonu operatörleri, evimizde gündemi takip ettiğimiz ya da eğlenme amaçlı kullandığımız bütün televizyon kanalları, ayrıca telefon, tablet, bilgisayar üzerinden genel ağ yani internete bağlanma hizmeti veren bütün firmalar bize haberleşme ve iletişim hizmeti veriyorlar. Yani TRT, özel kanallar, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, cep telefonu operatörleri hangisi olursa olsun. Ayrıca internet hizmeti veren bütün firmalar. Peki bunların da elbette bir yere bağlı olmaları ve bir kurum tarafından bağlı oldukları bir bakanlık tarafından düzenlenmeleri gerekiyor. İşte ülkemizde haberleşme ve iletişim alanında hizmet veren bütün kurumlar nereye bağlı? Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na bağlı sevgili çocuklarım. Şimdi tekrar ekranımızı temizliyoruz. Hemen mouse'umuzu alıp aşağıya geçiyoruz. Ve son bir başlık olarak barınma ihtiyacımızı karşılayan, bunun için bize hizmet veren kurumlar. Ben bunu başlangıçta söylememiştim. Şimdi insanlar konut, ya içinde yaşamak için bize evler lazım, değil mi? Ve bu ev ihtiyacımızın karşılanması için gerek devlet tarafından gerekse özel sektördeki inşaat sektöründe çalışan şirketler tarafından bir sürü binalar yapılıyor. Ama devlet kurumları var ya da devletin yapması gereken bir takım yerler var. Mesela hemen kalemimizi alalım, gösterelim. Huzur evleri, çünkü bakıma muhtaç insanlar için gerekli binalar. Yine çocuk hizmetleri için genel gerekli olan çocuk yuvaları lazım. Ve bu çocukların ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Yine aynı şekilde sokakta yaşayan bir takım insanlar var. Bunların ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Yine devlet vatandaşına satmak üzere TOKİ'ler, yani Toplu Konut İdaresi tarafından yapılan binalarda yapıyor. Bunlar da yine bizim için verilen barınma hizmetleri. Şimdi barınma hizmetleri dediğimizde sadece biraz önce de söyledim, devletin yaptığı bir şey değil. İnşaat sektörleri de yapıyorlar. Devlet de TOKİ yapıyor, huzurevleri yapıyor, çocukların bir takım Bir şekilde ailesinden ayrı kalmak zorunda kalan çocuklar için barınabilecekleri yerler yapılıyor. Kış mevsiminde haberlerde görmüşsünüzdür. O soğuk zamanlarda dışarıda yaşayan, sokakta yaşayan insanlar toplanıyor belli merkezlerde. Isınmaları ve soğuktan korunmaları sağlanıyor. Bunlar çok önemli. Peki bütün bunları, bütün özellikle ihtiyacı olan kurumlara bütün bu hizmetleri kim veriyor dersek, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve onlara bağlı il müdürlükleri. Tabii ki bir de bunun içerisinde ne var? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı da yine bu insanlara yardım ediyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, aslında demiştim ya bu konu hiç de zor bir konu değil. Hemen şuradan ekrandan çıkayım. Son kez bir toparlama yapayım. Nedir? Konumuz halka hizmet veren kurumlar. Halka hizmet veren kurumlar dediğimizde bunları belli başlıklar altında topluyorduk. Eğitim, sağlık, güvenlik, ulaşım, haberleşme ve iletişim, ayrıca barınmaydı. Biz ülkemizde bunların hangi kurumlar tarafından karşılandığını, bu kurumların da hangi bakanlığa bağlı olduğunu tek tek birlikte anlatmış olduk. Şimdi sivil kuruluşları ise bir ikinci derste anlatacağım size. Ama benim anlattığım bütün bu konuları dikkatli bir şekilde ders kitabınızdan okuyunuz lütfen. Görüşmek üzere.